Hindistan niye önemli? Çünkü muhtemelen bu yaz bir nokta dört milyar nüfuslu Çin'i geçerek dünyanın en kalabalık ülkesi olacaklar. Şu an ekranda Hindistan'ın Çin'i yıllara göre elli yılda nasıl geçtiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi nüfusu o kadar hızlı artıyor ki Çin, diğer ülkeleri saymıyorum böyle, Çin gibi büyük bir ülkeyi ki yüz ölçümü olarak Çin çok daha büyük, geride bırakıyor. Şu an ekrandaysa Hindistan'ın içerisine kaç tane ülke koyabileceğimizi görüyoruz. Ne demek istiyorum? Eğer İngiltere'yi Hindistan'ın bir eyaletine denk getirirsek, artık kıyaslamayı anladınız. Birçok ülkeyi tek başına yutabiliyor. Ülkeler bunun eyaletlerinin içine sığabiliyorlar. Hindistan o kadar büyük. Türkiye bunun bir eyaleti oluyor nüfus olarak. Eğer bütün Hindistan'ın nüfus yoğunluğunu üst üste harita olarak dizersek Hindistan dünya üzerinde en kalabalık, en yoğun yer. Aslında bin sekiz yüzlü yıllardan beri de böyleydi bu Hindistan'ın nüfus artışı. Son üç yüz yılda Hindistan bayağı kalabalıklaştı. Hindistan neden bu kadar cazibe merkeziydi? Çünkü önemli limanların sahibiydi. Doğu ile Batı henüz Ümit Burnu'nun keşfiyle birleşmeden önce karadan bile Hindistan'dan baharat getiriliyordu. Baharat eski dünyanın en değerli şeyiydi. Karabiber dahi eskiden altından daha değerliydi bin dört yüzlü, bin üç yüzlü, bin beş yüzlü yıllarda. Şimdi gelelim Hindistan'ın önemine. Dünyada doğan her bin bebekten bu kadarı Hindistan'da doğuyor. Türkiye'de sadece dokuz bebek var ama bu da tabii mülteciler hariç. Muhtemelen biz de yükseliriz. Askeri harcamalarda dünyada üçüncü sıradalar. Amerika sekiz yüz milyar dolar birinci, Çin üç yüz milyar dolarla ikinci, Hindistan ise seksen milyar dolarla üçüncü sırada şu anda en fazla askeri harcamaları yapan ülkeler arasında. Dünyanın en büyük ikinci buğday üreticisi. Yani halkını beslemek ve dış dünyaya satmak için, ki Türkiye bile Hindistan'dan e, buğday alıyor. Dünyanın en büyük ikinci buğday üreticisi. Sadece buğdayda değil, yüz yetmiş yedi milyon tonla dünyanın en büyük ikinci pirinç üreticisi aynı esnada. Peki bu Hindistan bu kadar büyükken neden Çin gibi, Amerika gibi, Rusya gibi büyük bir imparatorluğa dönüşemedi? Aslında dünya tarihinde çok kısa değinmiştim ama bu sefer genişleteceğiz. Hindistan'a özel bakacağız. Çünkü bu ülkede kast denilen bir sistem var. Ve bunu bu ülkeye İngilizler yerleştiriyor. Hem de siyasal İslam'la. Türkiye'nin bile başına bela olan siyasal İslam Hindistan'ın da başına bela oluyor. Aynı zamanda Hindistan'ın içerisindeki dinamiklerle çok iyi oynayan düşmanları İngilizlerin verebildiği zararı bile veremiyorlar. Nasıl oluyor? Gelin anlatayım. Kast sistemi dediğimiz şey toplumun sıralara ayrılması. Yani işte En e, ezik insanlar, daha kaliteli insanlar, en kaliteliler, din adamları falan filan diye. Aslında Afganistan ve e, Afrika'nın bazı kabilelerinde de kast sistemi uygulanıyor ama Hindistan'daki kadar köklü değil. E, milattan öncelerden başlıyor. Kast sistemi Portekizce safkan, kasta. Neden Portekizce dersen, Portekizler bin beş yüz yılında Hindistan'ı sömürmeye başlıyor. İngilizler bin sekiz yüz yılında geliyor. üç yüz yıl önce Portekizliler çöküyor Hindistan'a. Bu yüzden de kast sisteminin kelime kökü Portekizce safkandan geliyor. Onlar bu sistemi keşfediyorlar, İngilizler geliştiriyorlar.
Burada araya girmem gerekiyor çünkü size bin yedi yüz elli yılı, köşede yıllar yazıyor şurada. bin yedi yüz elli yılı itibariyle Hindistan'ın nasıl ele geçirildiğini yüz yılda göstermeliyim. Bakın burada Portekizler var, o önemli değil. Burada büyük bir Mughal İmparatorluğu var. Aslında Mughal İmparatorluğu bir e, şöyle on yıl geriye gitsem daha büyük bir açıdan göreceksiniz. bin yedi yüz yirmiler. Ama bin yedi yüz elli yılına geldiğimiz zaman on yıl on yıl ileri gidiyorum. İngilizler henüz küçücük bir toprak satın almışlar Madras kısmında ve burada yoklar. Birazdan bu bölgede de ilerlemeye başlayacaklar. bin yedi yüz altmış, dikkat edin, Kalküta'dan Bengal üzerinden Nepal'e doğru ilerlemeye başladılar ama burada halen küçük bir kaledeler. Bir on yıl daha bin yedi yüz yetmiş nasıl hastalıklı bir şekilde yayılıyorlar görüyor musunuz? Ta Nepal'e kadar. Burada halen Mughal İmparatorluğu ve Hindistan'daki diğer halk bunları dost sanıyor. Ve sonrasında bakın nereye gidiyor iş. bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz. bin sekiz yüz onda da zaten artık adayı ele geçirmiş oluyorlar. Ada dediğim yarımada, Hindistan yarımadasını. İşte İngilizlerin yüz yıl bile geçmeden Hindistan'ın hayatına çökmesi bu şekilde.
bin altı yüzlerde İngilizler e, ticaret yapmaya başlıyor ama bin sekiz yüzlerde toprak satın alıp satın aldığı topraklara kale kurup Hindistan'ın içine çöküyorlar. Tabi din, kültür, ahlak bunların hepsiyle oynuyorlar. Kastı ilk uygulayan Hindistan değil, son da değil. Çünkü Çin, Sri Lanka gibi ülkelerde bu kast sistemi uygulanıyor. Nedir bu kast sistemi? Toplumu dört artı bir tabakalara ayırıyorlar. Artı biri en son anlatacağım ama. Bir, Brahmanlar. Brahmanlar dediğimiz toplumun en üst seviyesi. Bunlar çok kutsallar. Kutsal yazıları, kutsal kitapları, kutsal ahitleri sadece bunlar okuyabiliyor.
Montajda araya girdim çünkü tam anlaşılmasını istiyorum. Şimdi Brahmanlar dediğimiz kesim, rahip bilgelerin tamamının Hindistan'da zenginlik içinde yaşadığını düşünmeyin. Büyük çoğunluğu artık tarihte İngilizlere itaat ederken farklıydı ama şu anda büyük çoğunluğu fakirler. Hatta Vaishyalar denilen esnafların, işte çalışanların verdiği, halkın verdiği, bağışladığı tapınaklarda paralarla yaşıyorlar.
Ama aynen Türkiye'de de olduğu gibi din adamlarının bir kısmı, çeşitli tarikat liderleri Türkiye'de çok zengin yaşar. Hiçbir şey yapmadan bazı insanları <laughs> kandırarak paralarını alıp işte kerametler gösterir falan yönlendirir ya. Türkiye'de bir sürü işte okunmuş terlik satan, bilmem ne satan garip garip insanlar görüyorsunuz. İşte onlar gibi buradaki Brahmanlar çok yüksek. Türkiye'de her hoca zengin mi? Değil ama o sisteme inanıyor. İslam dini ayrı bir olay. Bunların yarattığı İslam'ın çarpıtılmış versiyonu ayrı bir olay. Şatriyalar, askerlerse halen ülkeye bağımlılıklarını gösteriyor ama bu şatriyaların da çok aşırı zengin olanı aynen Türkiye'deki bütün askerler nasıl ki zengindiyse burada da sisteme bağlı olup çok yüksekte bir, bir yerlere bağlı olanlar zengin oluyor. Vaishyalar için bir şey demiyorum çünkü Vaishyalar bildiğimiz esnaf, Hindistan'ın çoğunluğu. Yani burada şunda hemfikir olalım. Hinduizm aslında bunları istemiyor. Hinduizm toplumun düzenli ve sağlıklı, barışçıl olmasını istiyor. Hatta her doğan kişinin Şudra, Sudra olarak, Şudra deniliyor ama Şudra olarak doğduğunu söylüyor. Sonra yavaş yavaş yükseliyorsun. Kendi iç güzelliğine, davranışlarına göre. E ama maalesef böyle bir durum yok tabii ki. Pratikte uygulanmıyor. Nasıl ki Türkiye'de de işte her doğan eşittir, her Müslüman kardeşimize paylaşalım falan olayı hikaye ise aynı mantık.
<laughs> Aslında İngilizler olaya müdahale edene kadar bunlar da çok fazla okuyamıyor. Uyduruyor da İngilizler bunları alın bunu okuyun deyince bunların kutsal kitapları, kutsal dinleri, Brahman yazıtları denilen yazıtlar var. Bu Brahman yazıtları İngilizler tarafından tercüme edilir. Bunların eline verince bunlar okumaya başlıyor güya. Hindistan tarihini bilmeyenler şey olacak. Olur mu hocam öyle köklü ya. Bir dur anlatayım, ondan sonra sen Hindistan'a aşık ol yine.
Araya gireceğim. Kendi lafımı montajda böldüm. Çünkü Hinduizm üzerine bir video zaten yapmayı düşünüyorum ama e, Brahman yazıtları dediğimiz zaman aslında çok e, kısıtlı bir açıdan bakıyoruz. Bu işi Vedalar denilen çok daha geniş bir kısmı var. Aryan ki birazdan anlatacağım size videoda. Aryanlar bu Hindistan'ı milattan önce gelip işgal edenler falan. Aryanların edebiyatından çıkan mevcut e, Hinduizme çok ters şeyler içeren kurban veya ne bileyim ineklerin kutsal sayılmaması gibi ters şeyler içeren ama sonrasında Hintler tarafından değiştirilen bir inanış sistemi. Milattan önce beş yüz civarında yazılmaya başlanıyor bu Vedalar denilen kısım. Bu kutsal buldukları şeyler de bu Vedalar denilen yazılı, sonradan yazılan tabii yazılı kutsal e, bilgilerin bölümleri. Şurada gördükleriniz. Bunlar da şurada gördüğünüz kağıt gibi. Kağıdın üstünde yazılı olan gibi. Bu olayı çok Kur'an-ı Kerim ya da Tevrat gibi, İncil gibi düşünmeyin. Çünkü biraz daha felsefe kitabı gibi. Yani sizin bir mantığı bulmanızı sağlıyor. Daha açık anlatıyor. Eğer anlamak isterseniz. Ha çok böyle bayılıyorum da okuyun demeyeceğim tabii ki. Ama mantığı biraz farklı diğer kutsal kitaplardan. Lakin hani Brahman yazıtları dediğimiz zaman aslında şu parşömenleri, bu sayfaları vesaire kastettiğimi anlayın. Ve Brahman yazıtları bunun bir bölümü.
Bu Brahmanlar aslında askeri ordu gücüyle tarihte savaştıktan sonra gücü ellerine alıyorlar Hindistan tarihinde. İkinci, kıs- ikinci kademede Şatriyalar var. Şatriyalar asker, eski prensler, saray soyluları, üst düzey işte yetkililer, vezirler, memurlar falan filan. Onlar da Şatriyalar. Din adamlarından sonra sarayın gücü geliyor. Demek ki sadece Hindistan'da değil birçok ülkede din, sonra saray. Ve Vaishyalar. Vaishyalar aslında hani Avrupa'nın feodalitede yaşadığı olay gibi toprak sahipleri, çiftçiler. Yani günümüzdeki nasıl diyeyim size plaza sahipleri gibi düşünün ama bu çok büyük toprak sahipleri, iş yeri sahipleri. Ve sonuncu, dördüncü tabaka ise Şudralar. Şudralar toplumun en alt tabakası gibi gözüküyor. Artı bir anlatınca anlayacaksınız. Şudralar işte işçiler, hizmetçiler, bunlardan oluşan bir kısım. Aslında en ağır işi yapan kısım bu idi. Ama sonra Hindistan'ın ihtiyacı olunca bir de dokunulmazlar diye bir şey çıkartılıyor, tabaka. Dokunulmazlarsa aslında, yani dokunulmaz deyince böyle bizdeki dokunulmazlar gibi zirvede liderler gibi düşünmeyin. Hiç kimse bunlara dokunmak istemiyor. Çünkü tuvalet temizleme, işte en pis işleri bunlara yaptırtıyorlar. E, ölüleri yakma. Mesela ölü yakımı çok riskli bir iş. Çeşitli hastalıklardan dolayı öldükleri için onların cesetlerine kimse dokunmak istemiyor. Sizin işte o Hindistan'ın nehirlerinde, pis nehirlerinde yıkandığını gördüğünüz çoğu görüntü de işte buradan geliyor. Tabii ki bu ana şablon. Çünkü e, ara kademeleri var. üç bin civarı ara kast var. Daha böyle ek kast olarak da bakarsanız yirmi beş bine kadar gidiyor. Özetle bizdeki tarikat mantığıyla herkes istediği kadar araya seviye eklemiş. Ama ana seviyeler bunlar. Kastlar arasında üst kastakilerle, Brahmanlarla işte aşağı doğru Şatriyalar, Vaishyalar diye, Şudralar diye iniyor ya. Kastlar arasında evlilik yasak. Hocam halen uygulanıyor mu? Uygulanıyor kardeşim. Bizde nasıl ki toplumun belli kısmında bazı saçma gelenekler halen uygulanıyorsa onlarda da uygulanıyor. yetmiş beşte kaldırıldı deniyor ama kaldırılmamış. Eğer alt kastan birisi üst kat, kastan birine bir suç işlerse çok ağır cezalandırıyor ama üst kastan birisi alt tabakadaki birine tecavüz ederse, ki haberini gösteririm, polis böyle çok bakmıyor. Aman cinayetmiş, tecavüzmüş, bunlarla çok uğraşmıyorlar. Yani üst tabakadaysan alt tabakaya istediğini yapabiliyorsun. Üst tabakadan birisinin yanında yemek yemek bile uygun görülmüyor. Yani alt kastan üst kastaki, üst sınıftakiyle yan yana yemek bile yiyemiyorsun. Amerika bunu işte siyahlar, beyazlar olarak yapmıştı. Ülkemizde de halen bunun benzeri bazı uygulamalar var ama özetle eğer alt kastan birini öldürürsen idam cezası alınmıyor. Ama mesela kırbaçlanıyorsun falan diyelim ki. Üst kastan birini öldürürsen kesin asılıyorsun. Düşünün ki üst kastan birisi bir kadına tecavüz ediyor. Kadın mahkemeye gidiyor. Kadını mahkemeye giderken yakıyorlar. Polis de öyle mi oldu diyor. Dolayısıyla Alt kasların çok bir önemi yok. Peki bu bir milyar dört yüz milyon nüfuslu koca Hindistan'ın içerisinde bu dokunulmazlar dediğimiz Dalitlerin nüfusu kaç? En ayak takımı iki yüz milyon. Yani onların toplumunun hiç insan yerine bile koymadığı en alt kitle bizim nüfusun iki katı, üç katı. Bu olayın, kastın temeli ta milattan önce atılıyor. Aryanlar denilen bir kabile kuzeyden, aslında Hindistan'ın kuzey batısından inerek gelip Hindistan'ın içine yerleşiyor. Yerleşirken de kendi kültürünü getiriyor. Kendi kültürüyle birlikte oradaki halkı asimile ediyor ve yutuyor. Hatta kendisine uyum sağlamayan halkı da ormanda vahşi hayvanların, başka ülkelerin içine doğru sürüyorlar. Kendi ari saf toplumunu yaratıyor. İşte bu Aryanlar toplumu üçe ayırıyor. Bugünkü Şatriyaların kökü olan Rajanyalar, askeri güç, yani savaşçılar. İkinci tabaka Brahmanlar, şimdiki Brahmanlar, aslında şimdi birinci olan rahipler ve din adamları, unutmayın o zaman savaşçılar din adamlarının üstünde. Çiftçiler, sanatçılarsa Vaisyalar, şimdiki Vaşyalar, Vaişyalar. Bunlar bu şekilde bir düzene oturtturuyorlar toplumu. Askerler, savaşçılar en güçte, biz sizi koruruz. Din adamları orta tabaka, çiftçiler, işte çalışanlar falan da en alt tabaka. O zaman da kölelik var. Hindistan'da orijinalde yaşayan halkı da köle yapıyorlar. İşte Şudralar da buradan geliyor. Tamam da bu sistem İngilizler gelene kadar bu kadar katı uygulanmıyor. İngilizler geldiğinde on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüzlerde diyorlar ki ya bu toplumu bir bölmek lazım. Bunlar çok güçlü. Biz tek başımıza savaşamayız. Dolayısıyla diyor bunlara bir din uyduralım. Aynen aynı dönemde Osmanlı topraklarındaki nankör Suudi Arabistan hayatını anlatmıştım ya, Suudi Arabistan'ın tarihini size. Orada Vehhabilik denilen bir din uydurmuşlardı. İslam'dan uydurma, İslam'dan bozma. Onun gibi burada da bir din uyduruyorlar. Yine o dönem İslam çok fazla Hindistan'da. İslam'ı burada da uyduruyorlar kafalarına göre. Brahman yazıtlarını falan bulup onları da değiştirerek tercüme ediyorlar. Kendi bilim ve din adamlarını atıyorlar. Onlar topluma tercüme ediyor derken Hindistan toplumu zaten dili de değiştiriyorlar Hindistan'daki. Hızla inanış olarak İngilizlerin istediği hale geliyor. Bu arada bana kastın mı var sözünün kökünü de öğrenmiş olduk. Yani beni aşağı mı görüyorsun gibi. İngilizler bunu İngilizler olarak, yani Britanya olarak yapmadı sadece. İngiliz Doğu Hindistan şirketi bütün bu işi gördü. Orijinal adı British East Indian Company. India Company. Indian demeyeyim yanlış olur. India Company. Bu otuz bir Aralık bin altı yüzde kuruluyor. Hocam niye bin altı yüz bir değil? İşte bilmiyorum, otuz bir Aralık bin altı yüzde kurmuşlar. Çünkü o dönem Portekizler ve İspanyollar çok güçlüler. Bu baharatın olduğu Hindistan, Hindistan, Uzak Doğu'yu falan acayip sömürüyorlar. Sadece iki yüz elli yılda Hindistan'ı ele geçiriyorlar. Sadece Hindistan'ın değil, Britanya'nın dünyada ne kadar büyük bir sömürge kurduğunu siz de biliyorsunuz. İşte
İngiltere'nin dünyayı sömürmesini sağlayan güç bu. Doğu Hindistan Ticaret Şirketi. bin altı yüz birde, bin altı yüzün sonunda grup bin altı yüz birde ilk önce Malezya ve Endonezya'ya saldırıyorlar. Buranın ticaretini bir ele geçiriyor. O sırada Hindistan'da küçük küçük işler yapıyorlar ama o dönem Hindistan'da Babürlüler var. bin altı yüz on ikide Babürlülerden bir limana girme hakkı alıyorlar. Suret Limanı. İşte o limana girme hakkını verdikten sonra Babür İmparatoru da biraz çok kafa çalışmayan bir imparator. Kolunu verip vücudunu alamıyor. O dönem nüfus yüz yirmi milyon ve dünyanın en kalabalık ülkesi bu. Mughal İmparatorluğu diye geçer. Düşünün ki İngilizler buraya gelene kadar tamam Portekizler falan bir musallat oluyor ama kimse direkt savaşıp bütün Hindistan'ı ele geçirmeyi hayal bile etmiyor. yüz yirmi milyon nüfus var. Muazzam bir askeri gücü var. Babürler de bu yüzden çok rahat ya. Diyor ki biz en büyük ülke biziz. En büyük nüfus bizde. Kim bize bir şey yapabilir ki? İngilizlere iki liman versek ne olacak? Bugünlerde bir, bir ülkeyi bana hatırlatıyor ama dur bakalım. Bunların önünde tek bir engel var. Bu Kızıldeniz, Hindistan falan filan Japonya bölgelerinde İngilizlerin önünde tek bir engel var. Portekizliler. Portekizliler bin altı yüz yirmi ikide Hürmüz Boğazı'nda İngilizlerle büyük bir savaşa giriyor. Bu şeyi, e, rantı yemek için. Ve savaşı kazanıyor. Portekizleri yendikten sonra Hindistan, Kızıldeniz buraların kontrolünü ele geçiriyor. Gaza gelip daha uzak doğuya gidiyorlar ama orada Dutchlar, Hollandalılar var. Hollandalılar bunları yeniyor. İngiliz Doğu Hindistan şirketi şunu kafaya koyuyor. Boş ver diyor, şimdilik Hindistan'a çökelim. Hollanda tarafına, uzak doğuya sonra gideriz. Orası çok kolay olmayacak. Çünkü Britanya'dan buraya bir mesafe var ya, Hindistan'da bir üst kale kurup güçlenelim, sonra doğuyu alırız. İlk İngilizler Madra denilen eskiden bir toprağı satın alıyorlar. Bu bölgeyi para verip alıyorlar. Çok da umurunda değil o dönemki krallığın. Ve buraya bir liman, Saint George Kalesi'ni inşa ediyorlar. Ya öyle bir kale yapıyorlar ki, şimdi diyeceksiniz ki ya adamların toprağında, Hindistan'ın toprağında kale yapıyorlar. Hiç kimse mi dönüp niye bu kaleyi yapıyorsunuz demedi. Çünkü kaleyi yaparken bir yandan da bunlara bir ibadet evi yapıyorlar. Bir Hindu tapınağı. Bunlar da o Hindu tapınağı yapılıyor diye oo, seviniyorlar. Dolayısıyla diyorlar ki demek ki bizi çok seviyorlar. Bize zararları yok. Yapsınlar kaleyi diyorlar. Bu dönem bir tek Bengal valisinin sonradan kafa açılıyor. Diyor ki ya bu İngilizler diyor bizim topraklara çöküyor mu ne diyor. <laughs> Bengal valisi uyanıyor. Bengal valisi İngilizlerle savaşa giriyor. Hatta Kral James, hangi James? James Bible yazan James on donan, on gemiden oluşan bir donanma yolluyor o Bengal valisine karşı.
Ve Bengal valisi kazanıyor. Donanmayı püskürtüyor. Hatta Bombay ve Kalküta'yı kaybediyorlar. Ama ilk yerleştikleri Saint George Kalesi'nin Madras'ı falan kaybetmiyorlar ve tutunuyorlar. Bengal valisi saldırıyor ama buradan bunları çıkartamıyor. Bengal valisindeki beyin o dönemin imparatoru Evrengizip denilen Babür imparatorunda yok. Bu sürekli ya İngilizler bizim aslında dostumuzdur ya o diyor. Ve gidip bununla para vererek anlaşıyorlar. Bu da diyor ki gelsin İngilizler topraklarımıza. Hatta Bengal valisinin elinden bile üç bölgeyi alıyor İngilizler. Ve bin sekiz yüz ellilerde şu an ekranda gördüğünüz şekilde Delhi ve Pencap'ı askeri olarak ele geçiriyorlar. Doğu Hindistan, İngiliz Doğu Hindistan şirketinin bu büyümesi herkesin dikkatini çekmiyor. Ama onlar e, Babür İmparatoru böyle uyurken Burma, Singapur, Hong Kong falan buraların ticaretini de ele geçirip bir ağ kuruyorlar. Doğu Hindistan şirketi çok güçleniyor. Düşünün ki sonradan eğitim dilini bile İngilizce yapacaklar Hindistan'da. Ve bin sekiz yüz elli yedi. Doğu Hindistan şirketinden bütün Hindistan rahatsız olmaya başlıyor. Bir uyanıyorlar. Yani on sene önce İngilizler bizim doğduğumuz diyen <laughs> Hindistanlılar bin sekiz yüz elli yedide Doğu Hindistan şirketini çıkarmak için ayaklanıyorlar askeri güç olarak. İşte İngilizler bunu çok kanlı bastırıyor. bin sekiz yüz elli sekizde kolonileştiriyorlar burayı. Artık diyor ki e, tapınak mapınak uyumaya gerek yok, rol de yapmayayım. Aga burası benim toprağım diyor Hindistan'a. İşte bu dönemde aynen e, Arapları Vehhabilikle kandırdıkları gibi bunları da e, yeni bir din uydurarak kandırıyorlar ve yavaş yavaş toplum İngilizlerin kölesi olmaya başlıyor. Ve toplumu e, kastlara ayırıyorlar. Şimdi Hindistanlılar tek bir bütün halde İngilizlere saldırmaktan ayırmanın en kolay yolu ne? Ya sen işte onlardan üstünsün, sen kölesin, pis köle, sen bilmem nesin. Böyle ayrı ayrı tabakalandırıyorlar. Cahil toplumlar bayılır böyle bölünmeye. Sağ, sol, alt, üst, yeşil, kırmızı diye bölünür cahil toplumlar. O dönemki imparator Evren e, Gizip dediğimiz kişiye şeriat ilan etmesini sağlıyorlar. Şaka yapmıyorum. İslami şeriatı şey genelinde ama Sünni şeriatı. Dolayısıyla Hindular ve Şiiler bu duruma isyan ediyor. Böylece din açısından ilk bölünme gerçekleşiyor Hindistan'da. Hatta Şiiler ve Hindular bu sefer İngilizlerin tarafına geçiyor. Yani İngilizlerin <laughs> böldüğü toplum İngilizlerin yanına geçiyor ki biz e, Sünnilerle savaşalım. Üstelik de e, Britanya bunlara, İngilizler yani bunlara sürekli silah yardımı yapıyor. Al hakkını ara, öbürüne veriyor, sen onlara vur, o onlara vursun. Kimin sayısı biraz daha güçlüyse öbürüne silah veriyor. Bu kadarla yetinmiyor. Hindistan'ın komşusu İran ve Afganistan'ı da kışkırtıp onların da Hindistan'a sağlama, saldırmasını sağlıyor. Dolayısıyla Hindistan'ın o yüz yirmi milyon nüfusu bir anda erimeye, parçalanmaya, birlikten kopmaya, içte ve dışta savaşmaya başlıyor. bin altı yüz elli yılı Hindistan'ı göstereyim mi size? Güzel. Şimdi bin yedi yüz ellideki parçalanmış Hindistan'a bakın. Değil mi? Şimdi bir de bin sekiz yüz elli yılındaki Hindistan'a bakın.
Görüyor musunuz İngilizler nasıl ele geçirmiş? Dolayısıyla buradan şunu çıkartıyoruz ki İngilizler, tabii İngilizler sonradan burayı güya bırakıyor ama Hindistan çoktan kast sistemine ayrılmış. Önemli büyük şirketleri İngilizlere kaptırmış. İngiltere'nin sömürgesi haline gelmiş oluyor. Bugün geldiğimiz noktada diyeceksin ki hocam Hindistan özgür bir ülke bilmem ne falan. Özgür ama işte sömürülüp içi boşaltıldıktan sonra belli yerlere İngiliz şirketleri yerleştirdikten sonra ne kadar özgür olabilirsin? Artık Hindistan'ın nasıl soyulduğunu biliyorsunuz. Çünkü bu dönemde baharatlar, madenler hepsi gemilerle çalınmış götürülmüş. Kimse dememiş ki nereye götürüyorsun tarihi eserleri. Ee, Londra'ya gittiğin zaman National Museum'u gezerken daha iyi anlarsınız. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.